Herkese merhabalar arkadaşlar. üç dört beş yayınları T Y T Matematik iki bin yirmi iki Soru Bankası'nın çözümlerine yaş problemleriyle devam ediyoruz. Bu videoda birinci testin çözümünü yapacağız. İlk soruda Efe'nin yaşı yirmi dört, abisinin yaşı otuz olduğuna göre Efe abisinin yaşına geldiğinde abisinin yaşı kaç olur demiş. Şimdi Efe yirmi dört yaşında, abisi otuz yaşında. Efe'nin abisinin yaşına gelmesi için otuz yaşı için altı yıl lazım. Dolayısıyla Efe altı yıl büyüdüğünde aynı şekilde abisi de altı yıl büyüyecek. Dolayısıyla abisinin yaşı otuz artı altıdan otuz altı gelecek. İkinci soruda üç kişinin yaşları toplamı kırk beştir. Buna göre üç kişinin beş yıl sonraki yaşları toplamı kaç olur? Şimdi şu anki yaşlar toplamı kırk beş. Her biri beş yıl büyüyeceğine göre üç kişinin beş yıl sonraki o zaman yaşlar toplamı on beş artacak demektir. Dolayısıyla kırk beş artı on beşten yaşları toplamı altmış olur. Üçüncü soruda iki bin on yedi yılında bir baba ve oğlunun yaşları otuz dokuzdur. Buna göre ikisinin yaşlar toplamı kırk beş olduğu yıl aşağıdakilerden hangisi, e, olduğu yıl hangisidir demiş. Şimdi ikisinin yaşlar toplamı kırk, normalde otuz dokuz iken kırk beş olması gerekiyor. Yani altı yıl geçmesinden bahsediyor. Şimdi ikisinin yaşlar toplamı altı yıl arttığına göre sonuçta ikisi de aynı yıl boyunca, e, aynı şekilde yaşları artmış olacak. Dolayısıyla toplamda toplam yaşları altı arttığına göre o zaman ikisi de üçer yaş, üçer yaş büyümüş demektir. Dolayısıyla üç yıl sonrasından bahsediyor. O yüzden iki bin on yediye üç eklediğimiz zaman iki bin yirmi yılındadır diyoruz. Dördüncü soruda Tamer ile Harun'un iki bin yirmi yılındaki yaşları farkı üçtür. Buna göre bu iki kişinin iki bin otuz yılındaki yaşları farkı kaçtır? Yaşları farkı kaç yıl geçerse geçsin hiçbir şekilde değişmez. İki kişinin arasındaki fark iki ise mesela yine aynı şekilde otuz yıl geçmiş olsa da yine ya-, aralarındaki yaş farkı yine ikidir. Bir şey değişmez. O yüzden de yaşları farkı yine aynı şekilde üç ise yine üç olarak kalır. Beşinci soruda Yusuf Nihan'dan sekiz yaş büyüktür demiş. Yusuf iki yıl önce, Nihan iki yıl sonra doğsaydı yaşları farkı kaç olurdu? Şimdi şöyle diyelim. Yusuf Nihan'dan sekiz yaş büyükse, Nihan x yaşındaysa Yusuf o zaman x artı sekiz yaşında. Yusuf iki yıl önce doğmuş olsaydı yaşı iki yaş fazla olacaktı. Dolayısıyla yaşı x artı on olacaktı. Nihan iki yıl sonra da olsaydı iki yaş küçük olacaktı. Yani yaşı x eksi iki olacaktı. Dolayısıyla yaşları farkı eksi iki ile on arasındaki fark on iki oldu. Altıncı soruda tabloda kimin hangi yıl kaç yaşında olduğunun bilgileri verilmiş. iki bin yirmi beş yılında Miray yirmi dokuz yaşında olduğuna göre Nur aynı yıl kaç yaşındadır diye soruyor. Şimdi iki bin on beş yılında aralarındaki fark dört yaş, x yaşında, x artı dört yaşında. iki bin yirmi beş yılında yani on yıl sonra Nur x artı on yılında olur.
Miray ise on yıl sonra x artı on dört yılında olur. Miray yirmi dokuz yaşında olduğuna göre demiş. Yani x artı on dört yirmi dokuz olduğuna göre x buradan on beş gelir. Nur aynı yıl kaç yaşındadır demiş. Yani x artı onu sorduğu için de x yerine on beş yazarsak yaşı yirmi beş gelir. Yedinci soruda Sinem'in yaşının Emine'nin yaşına oranı yedi bölü ikidir. Sinem'in yaşı o zaman yedi x ise Emine'nin yaşı iki x olacak ki oranları yedi bölü ikiymiş. İkisinin yaşlar toplamı otuz altı. Topladığımız zaman dokuz x otuz altı ise x buradan dört geldi. Yaşları farkı kaçtır demiş. X yerine dördü yazarsak yirmi sekiz yaşında, dört çarpı ikiden sekiz yaşında ve yaşları farkını istediği için de cevabımız yirmi oldu. Sekizinci soruda aralarında ikişer yaş olan üç kardeşin dört yıl önceki yaşları toplamı en küçüğünün bugünkü yaşının iki katına eşittir. Şimdi aralarında ikişer yaş olan üç tane kardeş, şöyle diyelim birinci kardeş, ikinci kardeş ve üçüncü kardeş için ikişer yaş varsa x, x artı iki, x artı dört şeklinde yaşlarını alabilirim. üç kardeşin dört yıl önceki yaşları toplamı, şimdi burada dört yıl geriye gittiğimiz zaman x eksi dört yaşında olacak. X artı ikiye dört yıl, dört yıl geriye gittiği zaman x eksi iki yaşında olacak. X artı dört, dört yıl önceki yaşı da x olacak. Ve bunların toplamı en küçüğünün bugünkü yaşının iki katına eşitmiş. Buradan üç x eksi altı eşittir iki x geldi. X eşittir altı. En büyük kardeşim bugünkü yaşını sorduğu için x artı dördü soruyor. X altı olduğuna göre cevabımız on geldi. Dokuzuncu soruda Sami Osman'dan üç yıl sonra doğmuştur. Dolayısıyla Sami Osman'dan üç yaş küçük o zaman sonra doğduğu için. Mesela e, eğer Osman x yaşındaysa Sami ondan üç yaş küçük olduğu için x eksi üç yaşında diyebilirim. Osman eğer iki yıl önce doğsaydı demiş. iki yıl önce doğsaydı yaşı x artı iki olurdu. iki yaş büyük olurdu. Doğsaydı yaşı bugün yirmi olacak demiş. Bu şekilde olduğunda yirmiymiş. X on sekiz geldi o zaman. Sami'nin bugünkü yaşını soruyor. X eksi üç. X yerine on sekiz yazarsak on sekiz eksi üçten cevabımız on beş geldi. onuncu soruda altı kişinin yaşları ortalaması altıdır. Buna göre bu, bu altı kişinin iki yıl sonraki yaşları ortalaması kaç olur? Şimdi mesela bu altı kişinin yaşları toplamına T diyelim. altı kişi var ve altıya böldüğümüz zaman ortalamaya eşit olacak. Buradan da toplamlarını otuz altı bulduk içler dışlar çarpımından. Şimdi bu altı kişinin iki yıl sonraki yaşlarından bahsediyor. Yaşları toplamı şu an otuz altı idi. altı kişinin iki yıl sonraki yaşları her biri iki yaş büyüyeceğine göre o zaman toplamlarında altı kişinin yaşlar toplamı on iki artacak demektir. Ve burada yaşlar toplamı şu an kırk sekiz oldu. Buna göre yaşlar toplamını direkt sormuş bize, ortalamayı da sormuyor. Direkt aslında otuz altı artı on ikiyi sorduğu için cevabımız kırk sekiz geldi.
on birinci soruda iki arkadaşın iki bin yirmi bir yılında yaşları toplamı otuz ikidir. iki bin yedi yılında birinin yaşı yirmi olduğuna göre bu iki kişinin yaşları farkı kaçtır? Şimdi iki kişinin iki bin yirmi bir yılındaki yaşlarını vermiş. iki bin yedi yılında, yani şöyle söyleyelim, iki bin bir yılında iki kişiden bahsediyoruz. Yaşları toplamın otuz iki olduğunu veriyor. Mesela burası x yaşında olsun, burası otuz iki eksi x yaşında olsun. Yaşlar toplamı otuz iki iki bin yirmi, iki bin bir yılında. iki bin yedi yılında demiş. Yani altı yıl sonra burası x artı altı yaşında oldu. altı yıl sonra ise burası otuz sekiz eksi x oldu. iki bin yedi yılında birinin yaşı yirmi olduğuna göre bu iki kişinin yaşları farkı kaçtır? Şimdi ben burada, e, x değerimize mesela burada herhangi birini yirmi almış olsam, mesela otuz sekiz eksi x'i yirmi alırsam eğer x değerimiz on sekiz gelir. Diğeri de o zaman buradaki yaşını yirmi alırsam eğer x yerine on sekiz yazarsak buradaki yaşımız da yirmi dört gelir. Yaşlar arasındaki fark dört olur. Diğer duruma bakalım. Mesela x artı altıyı yirmiye eşitlemiş olsaydım x on dört gelirdi. Burası yirmi gelirdi. X yerine on dört yazdığımız zaman yine burası yirmi dört oldu. Dolayısıyla aynı şekilde biri yirmi, biri yirmi dört geliyor. Fark etmiyor. Dolayısıyla yaşları farkı dört geldi. on ikinci soruda bir babanın yaşı oğlunun yedi katıdır demiş. Oğluna x dersek baba o zaman yedi katı olduğuna göre yedi x. altı sene sonra yaşları toplamı yaşları farkının iki katı olacak. Şimdi altı sene sonra baba yedi x artı altı yaşında oldu. Oğlu da x artı altı yaşında oldu ve yaşları toplamı demiş. Yaşları farkının iki katı olacak. Yaşları farkı altı yıl sonra veya şu an hiç fark etmez. Yaşları farkı direkt çıkardığımız zaman altı x bunun iki katı olacağına göre on iki x'e eşit olacak. Buradan yedi x sekiz x geldi. Karşı tarafa attık. dört x kaldı. Burası on iki. X değerimiz de üç oldu. Babanın bugünkü yaşı kaçtır demiş. yedi çarpı üçten cevabımız yirmi bir geldi. on üçüncü soruda Ayşe Hanım çocukları Mustafa ve Kerem'in doğum günlerini aşağıda gösterilen fotoğrafları çekip altlarına tarih ve notlar yazmıştır. Burada mesela Mustafa'nın onuncu yaş gününde tarihi yazmış. Kerem'in on altıncı yaş gününde tarih yazıyor. Kerem'in yirmi dördüncü yaş gününü yazmış aynı zamanda. Ayşe Hanım'ın en alttaki fotoğrafı çektiğinde yaşı ile en üstteki fotoğrafı çektiğindeki yaşının toplamı seksen olduğuna göre Mustafa doğduğunda Ayşe Hanım'ın yaşı kaçtır? Şimdi Mustafa'nın doğduğunda yani iki bin iki yılındaki yaşını soruyor bize. Ama normalde Ayşe Hanım en alttaki fotoğrafı çektiğindeki yaşı ile en üstteki fotoğrafı çektiğindeki yaşının toplamı seksen. Şimdi mesela burada Kerem'in on altıncı yaş günü demiş. on altıncı yaş gününde iki bin altı yılındalar. yirmi dördüncü aynı Kerem'in sonuç aynı kişiden bahsediyoruz. sekiz yıl sonra olacak ki çünkü yirmi dördüncü yaş günü demiş. sekiz yıl sonra iki bin on dört yılından bahsediyor. Yine aynı şekilde sıfır iki sonuçta aynı tarih gelecek. sıfır iki sıfır bir iki bin on dört. Şimdi en alttaki fotoğrafı çektiğindeki yaşı ile en üstteki fotoğrafı çektiğindeki yaşının toplamı seksen. Buradaki mesela, e, Ayşe Hanım'ın yaşı X olmuş olsa iki bin iki yılında yaşı X ise iki bin on dört yılındaki yaşı x artı on iki olacak ve bu ikisinin toplamı seksenmiş. iki x artı on iki seksen geldi. iki x eşittir altmış sekiz, x de buradan otuz dört oldu. Mustafa'nın doğduğunda Ayşe Hanım'ın yaşı kaçtır demiş. Mustafa'nın doğduğunda, şimdi Mustafa iki bin iki yılında e, annesinin burada otuz dört, Ayşe Hanım'ın otuz dört yaşında olduğunu gördük ve doğduğunda dediğine göre onuncu yaş doğum günü. Dolayısıyla dört yıl geriye gittiğimiz zaman Ayşe Hanım'ın yaşı yirmi dört olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, böylece birinci testimizi tamamladık. Bir sonraki testimizde görüşmek dileğiyle. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.